Merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım konu clenbuterol. Clenbuterol ile alakalı e, yağ yaktığı için çok soru var. Tek başına işe yarar mı? Kullanabilir miyim? Hormon dengemi bozar mı? Çok mu zararlı? Yararları nedir? Bıraktığım zaman natürelliğimde herhangi bir bozulma, kalıcı bir hasar olur mu? E, genelde sorular bunlar. Aslında biliyorsunuz ki clenbuterol ufak tefek araştırma yaptıysanız daralan bronşlar için yapılmış. Yani kardiyovasküler sistemde işe yarayan bir durum. Nefesi açan bir sistemi var. Tabii ki bununla birlikte e, yıllar önce veteriner e, şeylerde de büyükbaş hayvanlarda kas e, kalitesini ve miktarını arttırmak için de kullanılmış. E, bu tip bir ilaç astım tedavisinde kullanılmış. E, bundaki avantajlar şu. E, clenbuterolü kestikten sonra herhangi bir hormon dengenizde bozukluklar yaşamayacaksınız. Bu doğrudur. Öyle P C T'lik bir durum değil. Anabolik steroid değildir çünkü. Astım ilacıdır. Başka bir türevdir. Diğer e, hemen hemen definisyonda her ilaçla kombinasyon olur. Çünkü e, tek başına da işe yarar veya kürün son zamanlarına da koyabilirsiniz. E, şimdi yararları şöyle. E, kardiyovasküler sistemde etkili olduğu için tabii ki herkes yağ yaktığını düşünür. Ama kesinlikle ve kesinlikle pro, e, yüksek oksijen ve taşıdığı için protein tutumu da sağlayacaktır ve kas kaybını engelleyecektir. Yani antikatabolizan etkiyi engeller. Böyle büyük avantajları da var. Yapılan hatalar ise e, doz aşımı. Şimdi basit bir ilaç olmasına rağmen e, nörolojik sıkıntıları vardır. Kalp kasını uyardığınız için yüksek miligramlarda yani ölümle bile sonuçlanabilen etkileri vardır. O basit gördüğünüz ilaç ne yazık ki clenbuterol ile ölümler olmuştur. Ee, onun dışında e, efedrinle de kıyaslanır. Çok uzun bir yarılanma ömrüne sahiptir clenbuterol ve kesinlikle ve kesinlikle efedrini daha etkili zannedenler vardır. E, clenbuterolde yağ kaybı söz konusu ise kesinlikle ve kesinlikle e, clenbuterol o konuda bir numaradır. E, diye, diyeceğim şu, şimdi mesela kullanmayı düşündünüz. Kullanmayı düşündüğünüz zaman doz aşımları bunda yüz yirmi ile yüz kırk M G C, hatta oralara kadar da çıkmayı düşünmeyin. Yapılan hatalardan biri e, dört hafta kullanıp mutlaka bir hafta köprü kurmanız lazım. Orada bir off vermeniz lazım. O bir hafta bittikten sonra zaten tekrar hiç kullanmamış kadar reseptörler açılacak, etki sağlayacak. Clenbuterol ile alakalı tek başına veya bir kürün içerisinde kullanacağınız toplam e, hafta sayısı on haftadır. on haftanın sonrasında zaten hiçbir etki alamayacaksınız. Boşuna vücudunuza ilaç sokmuş olacaksınız. Bunu da e, bilin istiyoruz. E, sadece tabii E, pazarlama tekniği mi diyeyim, bizim bildiğimiz mi diyeyim, işte satılırken ticari şekli mi diyeyim ama şunu unutmayın ki e, kesinlikle kas katmada da çok büyük faktördür. Tek başına yağ yakımı ve ciddi yağ yakımı. Şimdi şöyle yüzde elli bile e, kalori yoksunluğu yaşadığınızda e, neredeyse sıfır kas kaybına neden olan bir durumu var yani. İşte e, kalori yoksunluğunda da çok büyük etkisi olan bir ilaç. E, onun dışında e, bunun şey de soruluyor. Clenbuterol biraz biliyorsunuz etken maddesi salbutamol. E, eczanelerde Ventolin var. Aynı şey midir? Şimdi onlar e, hemen hemen aynı şeydir ama clenbuterol bir tık daha etkilidir. Ventolin o kadar etkili değildir. O e, panik yapmayacağınız şeyler ise az dozda olsun, çok dozda olsun e, nörolojik bir durumu vardır. Parmaklarınızda titremeler yaşayacaksınız. Onun dışında e, işte e, çarpıntı yapabilir. E, onun e, ben basit bir ilaç olmasına rağmen kesinlikle bir kardiyoloji uzmanıyla kalp sağlığınız ve kronik bir rahatsızlığınız var mı yok mu bunu mutlaka gidip bir testini yapın. Kalp kasının uyarılması demek size kalp krizi yapacak falan değil ama sağlıksız bir durumunuz varsa kesinlikle önermiyorum. Basit bir ilaç alıp bunu çok rahat kullananlar var. Onun dışında reseptörleri çok çabuk kapattığı için, etkisi çok çabuk düştüğü için piramit sistemler çok popüler. Yani ilk başta atıyorum yirmi M G C ise ilacınız veya kırk ise işte sabah iki tek dozla başladınız. Öbür hafta iki, öbür hafta üç, önümüz, önümüzdeki hafta dört. Yani yüz M G C'lere kadar yakalayıp bir hafta e, şey yapıp e, ara verip sonra tekrar başlayabilirsiniz. Hem de reseptörleri rahat bıraktınız. Aynı etkiyi aldınız. Bir dört beş haftalık döngü daha yaptınız. Zaten e, kalori dengenizi iyi sağladıysanız neredeyse iyi diyetlerde şaka gibi ama yüzde beş ile on arasında e, gözlemlenmiştir. Diğer ilaçlarla iyi kombinasyon olursa tek başına bile yüzde üç yüzde dört kadar e, yağ yakmanıza ekstra yardımcı olan çok etkili bir ilaçtır. Bizim korkumuz şu: taşikardik durumlar ve kalp atımında yüksek e, yerlere çıkıyorsunuz. Kardiyovasküler durumunuz sağlam değilse e, sadece klenbuterolden olmadı ama kalple işte kalp atımıyla oynanan şeylerde çok dikkat etmeniz lazım. Yani ölümle sonuçlanan durumlar var. Ama ben miligram ve M G C işte altmış M G C, seksen M G C'de bir şey yaşayacağınızı düşünmüyorum. Onun için e, klasik bir formül daha vereyim. E, buna yüz miligram koraspin, aspirin değil koraspin alırsanız midenize zarar vermeyecektir. Bağırsakta enzimlenen bir aspirine benzer bir ağrı kesicidir. Koraspin alın yüz miligram. Bir de Nescafe işte içerseniz bununla birlikte e, kardiyonuzdan önce e, ve de aletli egzersizinizden önce iki doz alacağınız zaman Kullanabilirsiniz. Bir de size önerim, uyku saatlerinize çok yakın saatlerde kullanmayın. Uyku sıkıntısı var, uyuyamazsınız. Onun dışında kesinlikle sabahlarsınız. Çünkü çok sağlam bir hızlandırıcıdır. Onun için hani clenbuterol alımınızı en geç beş ile altıda yap, e, kesmiş olun. Zaten çok uzun bir yarılanma ömrü var. Yani yirmi yirmi dört saat kadar, hatta kırk sekiz saatte bile hala kanınızda olacak bir ilaçtan bahsediyoruz. Bunu da unutmayın. Clenbuterol ile söyleyeceğim durumlar e, iki başlık altında size birleştirdim. Birincisi kardiyovasküler sistemde alınır ve yağ yakar. Kas kaybını engeller ve kas kazanımı için de faydalıdır. Kas atrofisini engeller. Bu tip bir sürü yararı var. Antikatabolizan olarak da kullanılır. Hatta şöyle bir şey var. Bir iki makalede okuduğum ve araştırıp uyguladığım şey, biliyorsunuz P C T'den sonra kürünüzde yoksa eğer P C T'den sonra yavaşlayan bir döngü var ve vücudunuz su tutup o östrojeni dengeleseniz bile bir böyle dalgalanır. Bir iki tane, hatta bunu kulakları çınlasın, bana öneren Ersin Kurel hocamdı. Clenbuterol kullanımını P C T'nin yakınına yerleştirip böyle üç hafta dört hafta kullanmakta fayda olduğunu söylemişti. Ben de denediğimde şöyle, en azından formumu daha böyle e, anabolik steroid olmadığı için daha sağlam tutabilmiştim. Hani form süremi uzatıp vücudumun e, katabolik olmasını engellediğini de düşünüyorum. Bunun dışında bununla alakalı başka söyleyebileceğim bir şey yok. Çok teknik terimlere girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Genel hatlarıyla bu. Ee, diğer videomuzda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın. İlaç konusunda, steroid konusunda dikkatli olun. Ee, sağlığınızla oynamayın. Hoşça kalın. Diğer videomuzda buluşmak üzere. Abone olmayı unutmayın. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.